Selin, bugün senin botlarını giyebilir miyim?
Seninkileri ne oldu?
Ya onlar bu formanın altına uymuyor.
Aslında yaptığın önce kötülükten sonra cezalısın ama neyse ki Selena var.
İyi de ben onları bilerek yapmadım ki.
Evet, ablam kötü birisi değil. Sadece sihirin etkisi altındaydı.
İyi tamam giyebilirsin.
Teşekkürler.
Yani bir daha kötü olma da istersen senin olsun onlar.
Zaten benim öyle bir sorunum yok. Sizin eskilerinizi giyiyorum.
Yardım edeyim mi?
Yok yok ben hallederim.
Selam kızlar.
Ne oldu Selena? Bir şey mi oldu?
Size kötü haberlerim var. Daha doğrusu Leyla'cığım sana kötü bir haberim var.
Kötü olmamla mı ilgili?
Sen kötü biri değilsin. Sadece kötü bir sihrin etkisi altındaydın o kadar. Ben bunu çok iyi biliyorum. Ama Ütopya'da işler böyle yürümüyor.
Peki ne yapmam gerekiyor?
Ben sana verdiğim özel gücü geri almak zorundayım.
Ne?
Peki ben ne yapacağım?
Eski haline geri döneceksin.
Ya peki yapabileceğimiz bir şey var mı?
Maalesef yok Selin'cim. Ama bunun senin için hayatında yeni bir renk olacağını söyleyebilirim.
Niye? Benim gücümü de mi alacaksın?
Hayır, tam tersine. Leyla'nın gücünü de sana vereceğim. Yani bundan sonra hem hayvanlarla konuşabileceksin hem de eşyaları hareket ettirme gücüne sahip olacaksın.
Aa, bu çok güzel. Şey yani...
Yok, önemli değil. Yani madem insanlara zarar verdim, cezamı çekmek zorundayım. Gücümün de Selin'de olması bir şey değiştirmez. O benim yerimde olsa aynı şeyi yapardı.
Aferin Leyla. Doğa bize hata yaptıkça güçlenmeyi öğretir. Bundan sonra senin özel gücün iyi bir insan olmak. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Evet Selin'cim, şimdi sen hazır mısın? Evet, artık yeni gücüne sahipsin.
Ya bu süper bir şey.
Ay <laughs> çok güzel ya, çok eğlendim.
Unutma. Yüce Honos'a onu çocuk yapmak istediğini sakın söylemeyeceksin. Hayatta kabul etmez.
Yani sürpriz bir şekilde aniden mi yapacağız yani sürpriz olacak. <laughs> Çok eğlenceli.
Aynen öyle. Sen onu sihirle çocuk yapınca biz de onu acil tedavi merkezine götürüp iyileştireceğiz.
Ama iyileşince söyleyeceğiz ona değil mi? İyileştikten sonra.
Tabii tabii iyileştikten sonra söyleyeceğiz. <laughs> Çok hoşuna gider hatta. Sana bir sürü hediyeler alır.
<laughs> Bigudi alır mı?
Tabii.
Gerginleştirici.
Hepsini alır.
Selülit kremi.
<laughs> İhtiyacın yok ama alır.
<laughs> Ay çok tatlısın sen de sağ ol. <laughs> Tamam.
Hadi bekletmeden yap sihirini haydi.
Yapıyorum. Bekletmiyorum. Bekletmiyorum. Yapıyorum. Ay canım benim, bebeğim. Ay Honos. Oy çok tatlı oldun sen. Ay ne güzel oldun sen. Ay bebek bu ya.
Hey, ne yaptınız siz bana? Teber ne oldu bana böyle?
Güzel.
Afrodit, ne yaptın Yüce Honos'a?
Honos! Yüce Honos!
Ben yaptım, evet. <laughs> Çok şaşırdınız değil mi?
En azından bundan sonra yatakları sen toplayacaksın.
Aa, hiç öyle kaytarmak yok vallahi Leyla'cığım. Yani bu güç sendeyken yatağı ben topluyordum hep.
Öyle mi? Yani hiç ben yatakları toplamıyordum. Toplamıyor muydum Nazlı?
Vallahi beni karıştırmayın. Aranızda halledin.
Evet kızlar, bundan sonrasını kendi aranızda halledersiniz artık. Benim gidip Honos'a rapor vermem gerekiyor. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Görüşürüz Selena.
Senin ablamın iki gücü oldu.
Ya Nazlıcığım, bizim en büyük gücümüz bir arada olmamız.
Neyse, okula geç kalacağız.
Ha bu arada benim botlarımı giymeyi düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Eski halime dönmemi ister misin?
Neyse sen kötü olma da istersen senin olsun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.